Merhaba sevgili gönül dostları. Günün kartını çekmek istiyorum. Bakalım hangi enerjide olmanız gerekiyor? Bakalım. Takdir toplayacaksınız. Takdir toplayacağınızı düşünün. Bazı durumlarda sıkıntı yaşayabilirsiniz ama bir konuda odaklanın ki neyi hedefliyorsanız bu sıralarda bugün onunla ilgili bir hedef koyun kendinize ve onu başarmak için yüreğinizde inancınızı bırakmayın. Evet, diyor ki bize takdir toplamak için, kişisel bakım yapmak için, kendi ruh halinizi düzeltmek için durup düşünün. Neyi en güzel başarabilirim? Nasıl başarabilirim? Başarının yollarını e, siz ruhen, fikren siz zaten biliyorsunuz. Bunu kurmaya, kendinizi e, aşmaya çalışın. Ruhunuzu, bakın burada da Uğur böceği çıktı. Çok güzel, yeni geldi Uğur böceği de. Şansınız açık olsun, kısmetiniz açık olsun. Bugünlük bu kadar. Şöyle düşünün ki günün enerjisinde takdir toplama var. Kendinizi sevin, yüreğinizi sevin, bedeninizi sevin ve daha sonrasında durup düşünün. Ben ne istiyorum, neye doğru hedef almam gerekiyor? Bununla ilgili dediğim gibi Uğur Böceği de yanımda, şansınız açık. Bugün ne istiyorsanız bununla ilgili kendinizi sevmeye başlayın. Sevgiyle kalın.